Merhaba arkadaşlar. Şimdi ben bugün Sağlık Sen Otel'deyim. Ankara'dayız. Sizinle bugün Sağlık Sen Otel'deki odamızı inceleyeceğiz. Odamıza girelim. Kapımızı kapatıyoruz. Bir dakika. Evet, kartımızı taktık ve oteli öncelikle genel olarak bir odasını izleyelim. Sonrasında tanıtımına geçelim diyorum. Tamam. Daha öncesinde ben, yani şu an bugün, dün başka bir odadaydım. Tek kişilik bir odadaydım. O tek yataklı, çok küçük bir oda. Camları ara kata açılıyordu. Ara yere, yani çok kötü cam açılmıyordu. Açılmayacak durumdaydı çünkü dışarıya bakmıyordu. O yüzden bugün odamın değişmesini istedim. Evet, banyo ile başlayalım. Böyle tertemiz bir banyo bizi karşılıyor. Bu şekilde. Burası Sağlık Sen Sendikası'na ait bir otel. Ankara'da Ulus'ta. Ulus'tayız şu an biz. Geldiğimizde bizi, evet, sehpamız, dolaplar, dolabın içinde dolap şey, <laughs> buzdolabı, dolap diyorum. İçinde iki tane su koymuşlar. Burası kasa, emanet kasası. Bu arada odaya göre içindeki hizmetler de değişiyor. Birazdan anlayacaksınız. Burası böyle. İşte bir şey yok. Burası abajurlarımız, yatak, televizyonumuz. Evet, demek istediğim şey şu anda bu. Dünkü odada böyle bir fincanlarmış, bilmem sallama çaylarmış. Herhangi bir şey yoktu. Sadece bir tane su vardı. Ama burada kettle bile var. Yani bu benim için büyük bir şey. Çünkü bu otelde, yani Sağlık Sen Otel'de şu an sadece tek hizmetleri benim anladığım kadarıyla kahvaltı. Akşam yemeği falan yok. Sadece kahvaltılara dahil. Şu sehpa yoktu. Mesela keşke dünkü odayı da çekseydim. Böyle. Bir de en sevdiğim şey, odaya seccade koymuşlar. Bu benim için bulunmaz bir şey. Onun dışında odamız genel olarak böyle. Umarım düzgün anlatabilmişimdir. Görebildiğim ölçüde. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok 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 iyi bakın.